Selam herkese. Kanalımı yeni açtım. Takip, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Size bu modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Bu şekilde. Yazmamız da bu şekilde. Yapılışına geçmek istiyorum. Ben çiçeklerimi yapacağım yerleri önceden ayarlıyorum. Katlayarak yerlerini belirliyorum bu şekilde. Yazmamın önceden suyunu gittim. Üzerine arasını yapmak için iki tane su gidiyorum aralarında. Bir tane büyük pipircik ya da su damlacığı ne derseniz ondan yapıyorum. İçine batıyorum. Düğümümü tutarak sıkıştırıyorum. Tutarak sıkıştırırsanız daha sağlam düğümlükler oluyor ve daha dik duruyor. Şimdi tekrar dibine iniyorum. Şimdi arasına iki tane tekrar zürafa yapacağım. Bu şekilde gidiyor. Çiçeğimi ayarladığım yerden beş tane bırakıyorum. Buraya kadar yapıyorum. Bu taraftan beş, bu taraftan beş, iki tane buradan toplam on iki tane bu şekilde. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya. Çiçeğimizi oluşturmak için bir tane yarım halka yapacağız buraya. Hemen dibindeki zürafaya içine yapıyorum. Sonra tekrar buraya geri dönüyorum. Buraya yedi tane pıpırcık yapacağız. Önce damlacık, sonra bunun içine batıyoruz. Sonra dibini aşağı iniyoruz. Bu şekilde yedi tane yapacağım.
Bu şekilde yediye tamamladım. Şimdi üzerine farklı bir renk alıp uygulayacağız. Altta yaptığımız olduğumuz pipirciğin daha küçük boyutunu yapacağız buraya da. Su damlamızı daha küçük tutacağız. Ben elimle boyutlarını sürekli sabitlemeye, aynı olmasına özen gösteriyorum. Bu şekilde elimle tutarak ayarlıyorum. Bir sonrakine geçiyoruz. Üzerindeki her su damlacığın içine batarak yapıyorum.
Bu şekilde.
Artık üçüncü sıramıza gideceğiz. Turuncu ipimi şuradaki boşluktan geçiriyorum. Buradaki boşluğa sütlü kahverenginde olduğu aynı boyutta yapmaya çalışarak üçüncü sıramızda tamamlayacağız.
Yaprağı için çiçeğimi ters çeviriyorum. Şuradaki alttaki suyumun içinden geçeceğim. Ve yanındaki suya batacağım. Burada yarım halka oluşturuyorum. İçine bir tane su damlacı yapıyorum. İçine batıyorum. Tekrar dibine. Tekrar bunun içine. Tekrar dibine. Üçüncü ve son kez tekrar yapacağım. Bundan iki tane daha yapacağım. Toplam üç tane yaprak yapacağım.
Yaprağı da bitti. Son olarak ortasına pipircik yapacağız. Sütlü kahverengi ipimizi alıyoruz. Şöyle göstereyim. Tam ortasından. Buraya üç tane pıpırcık yapacağız. Da şöyle katlayıp daha kolay yapabilirsiniz. Elimle düzeltiyorum. Modelim bu kadardı. Arkadaşlar modelimiz bitti. Ben bu modeli yüz elli T L yapıyorum. Yazması ve ipi müşterime ait, komşum. Sizler de iki yüze kadar yapabilirsiniz.